Öncelikle destekleyenlere çok çok teşekkür ederim. Çok büyük destek vardı. Çok mutlu oldum destekten. Ben dünyanın en iyi insanı mıyım? Tabii ki hayır. Kusursuz muyum? Tabii ki hayır. Suç işledim mi? Tabii ki hayır. Devlet çağırırsa nerede olursak oluruz, hemen gelirim. Verilemeyecek hesabımız yok. Biz başkaları gibi gelmemezlik yapmayız. Bu ülke bizim. Şampiyon olana kadar da çalışmaya devam edeceğiz. Tekrar herkese çok teşekkür ederim.
Başkanım, taraftarın başkanına sahip çıkması nasıl hisler uyandırdı size?
İyi ki varsınız. Yani çok güzel hisler uyandırdı. Ömrüm boyunca unutmayacağım hisler uyandırdı. İnşallah da onları şampiyon yapacağız. Biz şampiyon olacağız. Onları da çok mutlu edeceğiz inşallah. Ben ve